Kadın olmak, Türkiye'de kadın olmak özellikle son dönemde yani bütün yaşadığımız işte ayrımcılık, şiddetle aslında hep yaşadığımız, maruz kaldığımız şeyi biraz daha seslendirebildiğimiz, dile getirebildiğimiz, aktarabildiğimiz, bir altını çizebildiğimiz aslında bir şey. Bizim yaptığımız işlerde dans ve performans alanında işte gender işi, yani kadın ve erkeğin kadın ve erkek olarak sahnede olmadığı, iki beden olarak, iki ses olarak, tavır olarak, iki aksiyon olarak Mustafa Kaplan'la beraber işte Tel Dans Company'de 20-22 yıldır beraber çalışıyoruz. Oradaki tavrımız da oydu. Ama işte kızım Bonadei Orhon'u yetiştirirken ona da kendi sesini, kendi kimliğini, aidiyet duygusunu daha ifade edebileceği bir şekilde ona yol göstermeye çalışıyorum. Güzel bir soru. Ne öğütlerdim? Sanırım o zamanki heyecanım ve araştırma ve bir yere yetişme, çabalama, bir kapıyı tıklatma, birilerinin peşinden koşma çabası hala devam ediyor. Belki burada yaşadığımız için, her şey bizim elimizin altında olduğu için değil, bir şeyleri bulmaya çabaladığımız için gene aynı çaba hep devam ediyor. Ama yani belki yaşın getirdiği bir şey, yani bazı şeylere koşmak yerine durarak da o ilişkileri, o araştırmaları yapabileceğimi kendime öğütlerdim. <laughs> Turistik bir soru. <laughs> Çok yani işim dolayısıyla gittiğim çok ülke var. Gitmeyi istediğim ülkelerden de dönem dönem değişiyor. Bazen hiç gitmediğim Hindistan, bazen Alaska, bazen Tibet, Nepal. Ama daha çok şu anda bu görmeyi istediğim yeri daha çok kızımla planlamaya çalışıyorum. Yani onunla nereye görmek isterim? Tek başıma görmek istediğim evet yerler de olabilir ama hani bir yer düşündüğüm zaman bir yere gideceksem işin dışında onunla beraber gideceğim yerleri daha çok araştırıyorum, merak ediyorum. Aslında mimarlık 3. sınıftayken dansla, hareketle tanışmaya başladım. Hep böyle ismini veriyorum arkadaşım Ridade Tuncel. O da Şahika Tekand'da oyuncuydu, onun öğrencisiydi. Ve beni Christine Brodbeck diye bir İstanbul Sanat Merkezi'nde İSM'de ki derslere götürdü. Ve orada işte daha sonra Çatı Dans Derneği'ni kurduğumuz o grupla tanıştık. Ve orada tabii ki Christine Brodbeck daha Graham tekniği, daha benim tam araştırdığım aslında bir performans, daha yaratıcılık ya da bir koreografik araştırmadan çok bir teknik üzerine çalışıyordu. Ben de onun üzerine tam o ara biraz uzaklaştım.
Ve mimarlıktaki lisans tezimi bitirdim aslında tezi. Sonra tekrar geri geldiğimde bu bahsettiğim ekip İstanbul Şehir Tiyatroları'nda Muhsin Ertuğrul sahnesinde Ayla Algan, Beklan Algan'ın kurduğu tiyatro araştırma laboratuvarında TAL'de çalışan Mustafa Kaplan'la tanışmışlar. Mustafa da aslında elektronik mühendisi. Orada onun derslerine katıldılar ve ben de tezimi bitirdikten sonra o gruba katıldım ve Mustafa ile ilk karşılaşmamız orada oldu. Ve bu yolculuk aslında hani bir şeyi bırakıp bir şeye başlamak değil, mimarlıktaki eğitimim ve aldığım işte bakış açısı, öğreti aslında şu anda hala devam ediyor. Mimarlık fakültelerinde workshoplar, atölyeler, dersler yapıyorum. Yaptığımız işlerdeki sahne tasarımı, sesi yerleştirmek, bedeni yerleştirmek, mekanla kurulan ilişki de aslında o hep devam ediyor. Yani bir şeyi bırakıp bir şeye başlamış değilim. Biraz daha mekanın bedenle kurduğu ilişki hep devam ediyor. Merak, <laughs> biraz cesaret. Çünkü işte bu 90'larda özellikle Fransa'da ortaya çıkan yani dans ve dans olmayan, yani hiçbir dansçı eğitimi yok. Bizim bildiğimiz anlamda bir dansçı bedeni ya da tekniği yok ama onlar da dans ediyor ya da hareket ediyor. Ya da bu bardağı taşımam da bir dans olabilir. Önemli olan buna ne ifade etmek istiyorsunuz? Neyi araştırıyorsunuz? Bu koreografik olarak neye denk geliyor? Yani neyi söylemek istiyorsunuz? Dansçı olmak evet, yani hepimiz dans ediyoruz, çocuklar dans ediyor işte, yani o bir kültürel de bir şey ve coğrafyaya göre değişiyor, yaşadığımız çağa göre davranışlarımız değişiyor. Ama dans tamamen güdüsel bir şey. Bunun ötesine bir koreografik, yani bir sanatçı olarak bir şey koymak istiyorsanız o tabii ki söylemek istediğiniz şey ne? Yani siz bir yönetmensiniz ve film çekiyorsunuz. Orada söylemek istediğiniz ya da araştırdığınız bir şey var. Aynı şekilde biz de bunu beden üzerinden, beden hareket dili üzerinden araştırıyoruz. Ama dans her yerde, hayatımızın her anında var. Yani durduğumuz anda da var. <laughs> Yürürken de var ya da... Yani yetenek aslında evet sahip olduğumuz bir şey mi, geliştirebildiğimiz bir şey mi? Önce ben belki de hani bu ayrım bence o kadar net değil. Yani mesela benim sesim iyi değildir. Mesela kendim için. Yani ben şarkı söyleme dürtüm yoktur ya da güdüm yoktur. Ama bizim bütün projelerde sesle ilgili bir sürü, yani sesi çok kullanıyoruz. Aslında birazcık yapmak istediğiniz gene şey doğrultusunda, yani bir ressam evet resim yeteneği, resme çizme yeteneği vardır. Ama geliştirilebilecek bir şey. Ama bunu yaparken hangi katmanlardan geçiyorsunuz? O katmanlardan geçerken yol nereye gidiyor? Geri geliyor. Yani böyle tek bir yol yok, tek bir doğru yok. Yoldan çıkmak var. Sonra yola geri gelebilirsiniz ya da çıktığınız yoldan başka bir yere gidebilirsiniz. Yani ben mimarlıkla başladım, o yola gittim ama belki daha <laughs> sonra farklı bir alanda da çalışıyor olabilirim.
Yani dans şöyle, hani az önce bahsettiğimiz gibi evde siz işte yemek yapıyorsunuz, müziği açtınız ya da müzik yok, aklınızda bir şey ya da yani hareket hep var hayatımızda. Ama dans da yani bir yere gidiyorsunuz, kulübe gidiyorsunuz, dans ediyorsunuz, arkadaşınızla buluşuyorsunuz, dans ediyorsunuz ya da bu başka bir şey ama dans sanatçısı ya da performans sanatçısı olmak ya da bir koreograf olarak ya da belli bunu bir profesyonel olarak yapmak için nasıl bir yoldan geçmek lazım? Önce kendi bedenleriyle ilişkilerine hani bakmalılar. Yani nasıl nefes alıyorum, nasıl yürüyorum, nasıl oturuyorum, bir şeye nasıl dokunuyorum? Aslında bedeni tanıma çalışmalı. Yani bu bahsettiğim aslında somatik çalışmalar. Yani sinir sistemi ile beden arasındaki o ilişkiyi hep gözlemlemek, duyular. Ondan sonra üzerine teknik, farklı teknikler. Mesela benim eğitimimde tek aldığım bir teknik yok. Hep farklı teknikleri ihtiyaca göre, yani o projenin ihtiyacına göre bir hazırlık, beden hazırlığı var. Yani bu proje buna ihtiyaç duyuyor ve bu proje buna ihtiyaç duyuyor. Ona göre inşa et. Öğrendikleri şey az da olsa onu başkalarına öğretmek çok önemli. Çünkü hani birisine öğretirken de az Aikido'da mesela o vardır. Yani 10 yıldır Aikido yapanla bir hafta Aikido yapan ya da bir yıldır Aikido yapan bir sınıftadır genel olarak. Ve 10 yıllık yapan bir yıllık yapana göre daha deneyimlidir. Ama bir yıllık yapan da bir günlük ya da bir aylık yapana göre onun da hocasıdır. Yani hem öğretmen hem öğrenci olabilirsiniz Aikido dersinde. Aynı hareketi yaparak. Aslında bu hem deneyimlemek hem de onu başkasına aktarmak da. Hani bunu nasıl yapıyorum, niye yapıyorum, niçin yapıyorum, bunu yaparken başka ne üretiyorum? İlk yurt dışına çıktığımda o zaman lise sanırım lise 3 ya da evet lise son değildim. 2 ya da 3'tü. Lyons'un Uluslararası Öğrenci Değişim Programı vardı. Onlarla beraber Finlandiya'ya gittim 2 hafta. İlk işte vize, uçağa binme deneyimi, aileden ayrılma. Ben çok rahat hissetmiştim çünkü gittiğim aile çok rahattı. Çok farklı bir kültür, iklim. Yazın gittiğim için hava hiç kararmıyordu. Ve geri geldiğimde işte o zaman 16 yaşındaydım. Aslında bir gencin ya da bir insanın aileyi artık bırakabileceği ya da artık şu anda o daha erken yaşlarda oluyor. 13'lerde, 14'lerde hani çocuklar yaz kamplarına gidiyorlar. Orada aslında kendi başınıza olmayı ve kendi başınıza bir şey yönetmeyi görüyorsunuz. Ben geri döndüğümde hani sanki cebimde böyle bir deneyim vardı. Onu hissetmiştim ve bir sene sonra zaten İstanbul'a tek başıma yaşamaya gidip öyle bir geçiş kolay olmuştu. Yani 17 yaşında ben de ailemden ayrıldım.
İki farklı örnek vereyim. Bizim buzdolabıyla yaptığımız bir eser var, Dolap diye. En çok uluslararası, yani 300'e yakın sanırım ya da 250 yakın ya da 50 ülkede gösterdiğimiz bir iştir. Japonya'da, Tokyo'da dans trienalinde yaptığımızda çok büyük bir sahne ve büyük bir ekip. Biz de iki kişiyiz. Işık ihtiyacı çok yok, çok basit. Çünkü her yerde oynayabiliyoruz. Büyük bir sahnede de, galeride de, müzede, açık havada. Ve teknik ekip şey dedi, işte ne yapmamız gerekiyor, işte plan ne, işte ne yapalım falan. Biz de dedik ki yani çok basit, hani bir genel ışık ve buzdolabını yerleştiriyoruz. Biz de buzdolabını aslında bir gün önce gidip şey yapıyoruz. Ayaklarını değiştiriyoruz, ağırlığını dengeliyoruz falan. Ekip böyle çalışmaya başladı ve sonra bizim ufak bir şey değiştirmemiz lazımdı. Teknik ekip böyle, tekrar toplantı nasıl yapacağız, <laughs> nasıl çözeceğiz falan. Aslında kültüre göre çok değişiyor. Ve gene ikinci Japonya'dan bahsedersem Suzuki Company'nin kuzeyde Kyoto, Toyama Toga köyünün orada bir açık hava tiyatrosunun olduğu yerde bir uluslararası festivali vardı. Orada da mesela yerde tahtalı şeyin yerden yükseltilmiş bir sahnenin üzerinde, taşların üzerinde bir kurulmuş bir sahne vardı. Oraya girerken bize şey dediler, yani yere vurarak sahneye girin. Niye dedik? Buradaki bütün işte tanrıları ve güçleri sahneye geri çağırmak için. Yani aslında her dine, yani inanışa göre o şey değişiyor.